Arkadaşlar ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de efsanevili çar çekilişi yapacağım. Az yani az önceki dediğim önceki videomda efsanevili de bu da efsanevili. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir savaş yapalım. Bir iki bine çıkmaya çalışalım. Çıkarsam da sizin için arkadaşlar çarı size vereceğim. İçinizden kim şanslıysa çarı o kişi alacak. Çekilişi ne zaman yaparım belli değil. Belki karne günü öğleden sonra bir gibi falan yap, yapmayı düşünüyorum. Buradan domuz birisini yollayalım. Buradan da bunu yollayalım. Muhtemelen buna iskelet ordusu yollayacak diyecektim ama. Neyse. O ikisini şeyini nasıl alacağız? Mecbur çarpma ata ata almaya çalışacağız. Elimizde büyücü falan olsaydı ne alırdık da. İyi kötü. Neyse en, en azından onların süreleri bitiyor, az kaldı. Adamda ikinci seviye buz büyüsü varmış. Şu an bir tane sandım ama. Bari en azından şu kuleyi almaya çalışalım. Abi bunda sürekli bina türü şeyler var. Neyse yollayalım bakalım bir kere. O gelsin. Gelene kadar şunu atlayacak bir kere. Tamam, şimdi bir daha atacak. Ama alma şansımız var o kuleyi. Adam onu atmasaydı. Buradan biz şunu atalım. Buraya da bunu atalım. O bir daha çıktığında biz bunu atacağız. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi çekilişi Cuma günü karneleri aldıktan sonra bir gibi falan yapacağım. O zaman bakalım kim şanslıysa o kişi alacak. Şuradan bir de bunu atalım. Valkür'ü de atalım. Abi şu elit barbarlar süper. Ama bana daha çıkmadı işte. O yönü kötü. Şunu uzaklaştıralım da bombası patlarsa bize.
Neyse şuraya da bir tane yollayalım. Adam da bizim kulemizi alacak neredeyse. Tamam. Hadi bakalım. Adamı oyalamamız lazım. yedi saniye boyunca. Bakalım nasıl, nasıl oyalayacağız. üç, iki, bir. Tamam, bitti. İyi ki adamdan çarpma yok, yokmuş arkadaşlar. Evet, çekilişi dediğim gibi Cuma günü öğleden sonra yapacağım. bir gibi. Bir yere gitmezsem. Evet arkadaşlar, sizin karşınıza da çıktık. yedinci arenaya. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu klan çok güzel bir klan yani. Aşağı yukarı bir sandığın bitmesine on dört saat kala falan bitti yani. Neyse arkadaşlar, çarı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.